Ankara'da 11 yaşındaki engelli bir çocuğun, amcası tarafından yıllarca güvercin kümesi olarak kullanılan sağlıksız ortamda yaşamaya zorlandığı ortaya çıktı. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler, çocuğun kaldığı yerin hijyenik olmayan, soğuk ve bakımsız koşullar içinde olduğunu gözler önüne serdi. Babasının vefatının ardından annesi tarafından terk edildiği belirtilen Adnan isimli çocuğun, amcası tarafından uzun süre bu yapıda barındırıldığı iddia edildi. Yaptığı sosyal yardım çalışmalarıyla Ankara abisi olarak bilinen Yasin Oyanık, küçük Adnan'ın yaşadığı durumu sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Söz konusu görüntüler kısa sürede gündem yarattı ve bakım sorumluluğundaki kurumlara yönelik yoğun eleştiriler yapıldı. Olayın gündem olmasının ardından Oyanık, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın duruma müdahale ettiğini açıkladı. Çocuğun korunmaya alındığı ve gerekli incelemelerin başlatıldığı öğrenildi. Yetkililerin olayla ilgili inceleme başlattığı, çocuğun sağlık kontrollerinin yapıldığı ve sosyal hizmet uzmanları tarafından durumunun yakından takip edildiği bildirildi. 11 yaşındaki Adnan'a bu zulmü yaşatan amca ise emniyet tarafından her yerde aranıyor.